Merhaba sevgili koçlar. Bugün 22 Ekim Salı, Mars günündeyiz. Bugün gününüzü evin dışında değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ancak harcamalarınız konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Bütçenizi çok fazla zorlamamaya özen gösterin. Önceden bir harcama limiti belirlerseniz kontrol etmekte de daha başarılı olabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 22 Ekim Salı, Mars günündeyiz. Bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor ve güne hareketli, değişken ve biraz da huzursuz enerjiler veriyor. Günün ilk saatlerinde Ay Neptün kare açısı nedeniyle zihinsel olarak karışıklık hissedebiliriz ve işlerimize konsantre olmakta zorlanabiliriz. Birçok düşünce ve fikir zihnimizi meşgul edebilir. Yakın çevremizde çok fazla sözlü iletişim yapabileceğimiz bir gündeyiz. Ancak konuştuğumuz birçok konu yüzeysel kalabilir bugün. Özellikle dedikodu ortamlarına karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Öğleden sonra Uranüs etkisiyle ani ve ilginç haberler gelebilir ve hızlı gelişmeler yaşayabiliriz. Sosyal ilişkilerde hareketli ve başarılı olabileceğimiz bir gün içerisindeyiz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.